Arkadaşlar herkese merhaba. Bugün NaraMaxx kadınlarına özel Babalar Günü için harika bir tarifle karşınızdayım. Bugün sizle beraber cepli sandviç ekmeği yapacağız. Ama bu hamurun ve bu tarifin gerçekten bir özelliği var. Çünkü bu hazırlayacağımız hamuru poğaçalarınızda, pizzalarınızda, yağlı katmer hamurlarınızda, yağlı mayalı bütün hamur işlerinizde temel tarif olarak kullanabileceksiniz. Şimdi hemen tarifimi yapmaya geçiyorum ve ondan sonra püf noktalarını video ilerledikçe sizle paylaşacağım. Öncelikle mayalı hamur hazırlarken ununuzu şöyle bir hafif elerseniz mayalı hamurlarınızın daha çok kabarmasını sağlarsınız. Ben unumu güzelce eledim. Burada karıştırma kabımı aldım. 4 su bardağı un kullanıyorum. Eğer tartınız varsa 480 gram un kullanabilirsiniz. Unumun içine şöyle 2 tatlı kaşığı kadar şekerim var. Onu içine ilave edeceğim. Şöyle hafifçe de karıştıracağım. Çünkü kuru malzemelerin karışması her zaman için mayalı hamurların daha çok kabarmasını sağlıyor. 1,5 tatlı kaşığı kadar burada tuzum var. Yine aynı şekilde onu da karıştırıyorum. Yarım paket yaş maya kullanıyorum. Eğer mayalı hamurlarınızın çabuk aktive olmasını istiyorsanız, tam bir başarı istiyorsanız lütfen mayalı hamurlarınızda yaş maya kullanın. Yaş mayayı da bu şekilde ufalayarak ununuzun içine karıştırabilirsiniz. Böylece sütümü sıcak kullandım, mayam pişti, kabarmadı falan gibi sorunların hepsini de ortadan kaldırmış olursunuz. Tekrar şöyle bir karıştırıyorum. Şu an bütün kuru malzemelerim tamamıyla karıştı. Şimdi sıra sıvı malzemelerimi eklemeye geldi. Bir çay bardağı ayçiçek yağı var. Ayçiçek yağımı ekliyorum. Burada katı yağ da kullanabilirsiniz isterseniz. Katı yağ kullandığınız zaman birazcık daha böyle esnek bir hamur haline gelecek ama sıvı yağlı hamur toparlaması birazcık daha kolay oluyor. Ve daha sonrasında soğuduğu zaman da yumuşaklığını koruyor. O yüzden ben sıvı yağ kullanmayı, ayçiçek yağı kullanmayı tercih ediyorum. Aynı bardak ölçüsüyle bir çay bardağı sütüm var ve 200 mililitrede bir bardakta normal oda sıcaklığında suyum var. Şimdi hamurumu güzelce yoğuracağım. Bakalım hamurum nasıl olacak. Gördüğünüz gibi hamurum kolayca toparlandı. Şimdi hamurumu çalışma tezgahıma alacağım. İçinde şöyle unlar falan kaldıysa gördüğünüz gibi az biraz kaldı. Onları da çalışma tezgahıma dökeceğim. Özellikle mayalı hamur hazırlarken glutenin yeterince dışarı çıkabilmesi için böyle çalışma tezgahınızda elinizle hafifçe eze eze hamuru yoğurmaya devam etmelisiniz. Bu şekilde mayalı hamurlarınız çok daha fazla kabaracaktır. Gördüğünüz gibi çok yumuşak bir hamur, hafifçe ele de yapışıyor. Ve bu temel hamuru bütün poğaçalarınızda, biraz evvel de dediğim gibi pizzalarınızda ve diğer temel bütün mayalı hamur işlerinizde kullanabilirsiniz. Şimdi şöyle hamurumu güzelce toparladım, güzelce yoğurdum. Böyle pırıl pırıl, böyle pürüzsüz bir hamur haline geldi. Şimdi artık bu hamur yoğurdum kabın içine alıyorum ve üzerini bir streç filmle örtüyorum. Daha sonrasında hamurum iki katına çıkana kadar aşağı yukarı bir 45 dakika dinlenmeye alacağım.
Gördüğünüz gibi hamurum iki katına çıktı. Hatta streç filmin üzerinden hissedebiliyorsunuzdur zannedersem. Böyle bir hafif kabardı. Bu mayalı hamurumun yeterince böyle aktive olduğunu ve artık kullanıma hazır olduğunu gösteriyor. Hemen şöyle üzerindeki streç filmi kaldırıyorum. Ve hamurumu tekrar yeniden çalışma tezgahımın üstüne alıyorum. Hamur mayalandıkça birazcık daha böyle yumuşadı ama daha elastik hale geldi. Daha çok kabardı ve şu an çalışması artık çok daha kolay. Şöyle hafifçe yeniden hamuru elimle eziyorum. Bu içindeki gazı çıkartmak, havasını almak için ki bir sonraki sefer tepsiye aldığım zaman daha çok kabarabilsin ve daha yumuşak ve puf puf olabilsin. Şimdi eğer bu hamurdan küçük sandviç ekmekleri yapmış olsaydım böyle ceviz kadar parçalar kullanmam yeterliydi. Eğer poğaça yapmak istiyorsam bir yumurta bezesi kadar bezeler koparmalıydım. Ama ben cepli sandviç ekmeği yapacağım için birazcık daha böyle orta boy küçük bir elma kadar bezeler koparmak istiyorum. Çünkü katlayarak güzel bir form haline getireceğim. Şu büyüklüklerde ayırmanız hamurunuzu yeterli olacak. Şimdi hamurumu bezelere ayırıyorum. Daha sonra yuvarlayacağım ve şekil verme işlemine geçeceğim. Evet, hamurlarımı güzelce bezelere ayırdım. Şöyle avucumun içiyle tam şu kısmıyla şöyle yuvarlıyorum. Çalışma tezgahımın üzerinde rahatça güzelce düzgün şekil alabilsin diye hazırladığım hamurları böyle kenara alıyorum. Eğer zamanınız varsa hamurları bu şekilde hazırladıktan sonra şöyle bir 10-15 dakika daha bekletip ondan sonra daha rahat şekil vereceksiniz. Ama zamanınız yoksa hemen de şekil verip fırın tepsisine yerleştirebilirsiniz. Hiç fark etmez çünkü lezzetinden ve özelliğinden hiçbir şey kaybetmeyecek. Hamurumu güzelce yuvarladım. Şimdi iki elimin parmaklarıyla hamurumu şöyle ezerek genişletiyorum. Lütfen bu işlemi yaparken hamurunuzu ve zemininizi unlamayın. Çünkü yumuşaklığını kaybetmesini ben istemiyorum. Bu şekilde elinizle açarak rahatça şekil verebilirsiniz. Zaten hamur o kadar güzel ve yumuşak bir hamur ki inanın sizi hiç zorlamayacak. Şimdi bu şekilde hamurumu açtım. Aşağı yukarı bir pasta tabağı kadar, küçük boy pasta tabağı büyüklüğü kadar açtım. Burada 2 yemek kaşığı ayçiçek yağı var. Zeytinyağı da kullanabilirsiniz tercihen. Ama ben bugün ayçiçek yağı kullanmayı tercih ettim. Bütün hamurumun her tarafına ayçiçek yağımı güzelce hiç atlamadan bir fırça yardımıyla sürüyorum. Daha sonra hamurumu karşı tarafa bu şekilde katlıyorum ve bu sefer tek tarafa hamurumun yarısına tekrar ayçiçek yağımı sürüyorum ve bunu bu tarafa katlıyorum. Böyle yaptıktan sonra şuradaki ek yerine elimle hafifçe eziyorum Genişletiyorum ki buradan açılma yapmasın. Buraya ezdikten sonra şu kısmını hafifçe alta kıvırıp tepsime alıyorum. Diğer hamurlarımı da aynı şekilde hazırlayacağım. Bu arada bu hamurlar hepsi hazırlanana kadar bir 10 dakika kadar da tepside yeniden tepsi mayası olmuş olacaklar. Bütün hamurlarımı şekillendirdim. Şimdi son bir tane hamurum kaldı. Nedense böyle anneler günü için böyle günler evvelden planlar yapılır, işte hediyeler düşünülür. Ama nereye gitsek, ne yapsak, ne alsak falan denir de Babalar Günü azıcık laf aramızda ihmal edilir. Bu Babalar Günü'nde kendi babamızla, eşimize, çocuklarımızla beraber hazırlayabileceğimiz harika pratik bir tarif. Eminim suratındaki gülümseme sizi de mutlu edecek. Şimdi bütün hamurlarımı bu şekilde hazırladıktan sonra üzerlerine bir tane yumurta sarım var. O yumurta sarımı güzelce sürüyorum. Daha sonrasında 180 derece daha evvelden ısınmış fırında pişmeye yollayacağım. Ve sonrasında şöyle bir 10 dakika kadar dinlendikten sonra içlerine benim olmazsa olmazım peynirler, domatesler, maydanozlarla güzelce süsleyeceğim. Tabii siz istediğiniz iç malzemesini kullanabilirsiniz. Hadi bakalım fırına. Cepli sandviç ekmeklerim pişti. Gördüğünüz gibi şekilleri gerçekten çok güzel oldu. Böyle katları içine sürdüğüm sıvı yağdan dolayı böyle rahatça ayrılıyor. Şimdi bu katların içine dilediğiniz malzemeleri böyle aralarına sıkıştırarak harika sandviç ekmekleri yapabilirsiniz. İçlerine istediğiniz malzemeyle tabii ki doldurabilirsiniz ama benim tercihim her zaman beyaz peynirden yana. Şöyle bir katına beyaz peynirimi koydum. Bir katına domatesimi koydum. Şurada bir katına, tabii yemeklerin olmazsa olmazı birazcık süslü olması lazım biliyorsunuz. Şöyle maydanozumu şöyle koydum ve sandviç ekmeklerimi bu şekilde hazırladım. Şimdi diğer sandviç ekmeklerimi de hazırlayayım. Ondan sonra servis yapalım. Efendim, NaraMaxx kadınlarına özel Babalar Günü için hazırladığımız tarifimiz servise hazır. Ben de babasının kızı bir evlat olarak bütün babaların, baba adaylarının, kendisini baba hisseden herkesin Babalar Günü'nü kutluyorum. Kucak dolusu sevgiler efendim.